Selvihan Hanım merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Emin Bey merhabalar.
Merhabalar Cemal Bey.
Nasılsınız?
İyi, hamdolsun. Sizler nasılsınız?
Bizler de gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Şimdi efendim Ciğerci Emin Usta olarak verilen hizmet ve hizmet kalitesine değineceğiz. Ancak öncesinde izleyicilerimize ben çok kısa sizi tanıtmak istiyorum. Emin Bey müsaade ederseniz ortağınız Selvihan Hanım'la ben başlamak istiyorum.
Tabii ki.
Selvihan Hanım, biraz sizi tanıyabilir miyiz? Selvihan Avcıoğlu kimdir? Ne kadar zamandır sektörde hizmet vermektesiniz?
Selvihan,
Biraz kendinizden söz eder misiniz?
tabii ki Selvihan Avcıoğlu ismim. 8 yıldır bu sektörde hizmet vermekteyiz. 8 yıldır Emin Bey'le beraber ortaklık işletiyoruz.
Evet.
Emin Bey'in tabii ki daha öncesi de var.
Hı hı.
8 yıl önce beraber ortak olduk. Bu zamanlara kadar geldik.
Ne güzel. Emin Bey biraz da sizleri tanıyabilir miyiz? Emin Çelik kimdir? Siz kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz?
2007'de bu sektöre başladım. İlk başladığım an seyyar bir tezgahla bir marketin önünde seyyar ciğerci olarak kendimizi tanıttık.
Evet.
Kepez bölgesinde ciddi bir işler başardık. İşte iki sektör olarak, iki dükkan olarak başladık bu işe.
Evet.
Günümüzün çağına uydurma anlamında güzel konseptli bir dükkan yaptık biz. Ciğerimizi de ön plana çıkardık. Biraz da daha böyle popüler, aslında ciğer derken ilk akla gelirken ciğer şişle gelir. Ama biz bu şişlerin dışında konsepti çok farklılaştırdık.
Evet.
Kendi lezzetimizi baharatımızla, meslek sırrı dediğimiz
Özel karışımlarla.
özel karışımlarla ayarladığımız baharatlarımızı ciğerin üstüne sunduk.
Hı hı.
Ve ayrı bir lezzet, ayrı bir tat çıktı ortaya.
Evet.
İnsanlar da çok beğendi bunu. Bugüne kadar 10 yıldır aşağı yukarı bu işi yapıyoruz ve 10 yıldır hiç bizi yalnız bırakmadılar.
Evet.
Hep bize destek oldular. Hep bizi ön plana çıkarmaya, markalaştırmaya baktılar bizi.
Bu şekilde Selvihan Hanım'la birlikte bir ortaklığınız söz konusu oldu ve bölgede de iki şubeyle hareket ediyorsunuz
Evet.
Evet, şu.
Kepez'de. İlk başta seyyar bir tezgahta başladı serüven.
Evet efendim.
Bundan 11-12 yıl öncesinde 2007 yılında halk tarafından tutuldu, beğenildi.
Evet.
Bölgede de böyle bir eksik olduğunu siz fark ettiniz. Çünkü bulunduğumuz bölge köftesi ve piyazıyla ünlü.
Evet.
Artık insanlar bundan mutlular.
Aynen.
Daha farklı tat arayışı içine girdiler. O süre zarfında siz tabii ki dahil oldunuz.
Evet.
Ciğerci Emin Usta olarak.
Aynen.
İnsanlar da tabii ki size kucak açtılar, kucakladılar.
Evet.
İlk şubenizi açtınız. Daha sonrasında da bir buçuk yıl içinde de bulunmuş olduğumuz mekanı Bulunmuş olduğumuz işletmeyi Antalya halkına açtınız ve burada belediye başkanlarından tutun birçok milletvekiline kadar protokolden ve halktan ağırladığınız birçok misafirleriniz var. Peki Selvihan Hanım, Ciğerci Emin Usta olarak sunmuş olduğunuz hizmetler, lezzetler nelerdir?
Evet.
Ürün yelpazenizde neler var? Biraz işletme hakkında bilgi alabilir miyiz sizden?
Tabii ki efendim. Lezzetlerimiz, çorbalarımız var.
Hı hı. Kaç çeşit çorbanız var mesela?
Ağırlığımız, 3 çeşit çorbamız var şu anda.
Günlük olarak çıkarttığınız.
Evet, kelle paça, tavuk ve mercimek günlük olarak hazırlanıyor her ürün bizde. Ciğer tabii ki ağırlığımız ama yan ürünlerimiz de var. Kuzu şiş, sadece kuzu butundan yapılıyor.
Hı hı.
Özel bir bölümünden hazırlanıyor. Kuşbaşılı pidemiz, kıymalı pidemiz, kaşarlı pidemiz, lahmacunumuz, meze çeşitlerimiz ikramımızdır.
Hı hı.
Salatamız, mezelerimiz. Ürünlerimiz bunlar şimdilik.
Evet.
Bunun yanında evet,
Yine pide ve lahmacun çeşitleri, fırın ürünleri yine aynı zamanda burada.
tabii ki bunun yanında kiremit çeşitlerimiz var, saç tavamız var. Yani biz gelen müşterilerimizi bir misafirimiz gibi ağırlamak ve onlar nasıl seviyorsa, nasıl bir lezzetten hoşlanıyorsa o şekilde her ürünü çıkartıyoruz.
Evet. Yani şurada sadece aklımıza takılan kırmızı et olmasın, beyaz etle de yine aynı zamanda hani kanat olsun ya da tavuğun herhangi bir bölümüyle alakalı beyaz et olarak da
Tabii ki. Tabii ki. Evet. Tavuktan pide yapıyoruz, kiremit yapıyoruz. Yani müşterilerimiz hangi lezzetten hoşlanıyorsa o şekilde hizmet veriyoruz.
oldukça da geniş bir ürün yelpazesiyle hizmet veriyorsunuz.
Evet, geniş bir hizmetimiz var.
Evet. Peki Emin Bey, gıda sektörü çok hassas bir sektördür. Herkesin bildiği üzere yapılabilecek en ufak hatalarda insan sağlığı söz konusu çok büyük olumsuz sonuçlara da sebebiyet gösterebilir.
Evet. Evet. Evet.
Bunları göz önünde bulundurarak işletmenizde hizmeti verirken ürün alımından olsun, bunların işlenmesi olsun, gelen misafirlerinize servis edilmesi olsun, hangi kriterlere dikkat ediyorsunuz?
Evet. Özellikle şu kriterlere dikkat ediyoruz. Bir nevi kendimiz müşteriymişiz gibi ürünlerimizi ilk başta kendimiz tatıyoruz. Hijyene çok önem gösteriyoruz. Ağırlıklı olarak çalışanlarımızla, ürün hazırlama bölümlerimizle alakalı tamamen biz buna çok dikkat ediyoruz.
Evet.
Zaten bölge olarak, mekanımız olarak, Ciğerci Emin Usta olarak hijyenik bir mekan olduğundan dolayı aslında insanların bizi tercih ettiklerini algılıyoruz.
Evet.
Ve söylenti de bu yüzden böyle bir söylenti halk içerisinde yaygın. Nereye yemek yemeye gidelim? İlk akla gelen işte annelerimiz dediğimiz, bacılarımız dediğimiz, kardeşlerimiz dediğimiz Ciğerci Emin Usta'ya gidelim ve Ciğerci Emin Usta gerçekten hijyenik bir yer. Alanı olarak, mekan olarak, hazırlanan ürünler olarak çok önem ve ağırlık taşıyor hijyenik olarak.
Evet.
Ondan dolayı bizi tercih ediyorlar işin açıkçası.
Evet.
Ama başta belirttiğim gibi önceliğimiz kendimizi müşteri Sıfatıyla bakıyoruz.
Empati kurarak bir hizmet. Efendim biz de vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz sizlere. Bizleri burada ağırladığınız için ayrıca teşekkür ederiz. Hizmetlerinizin ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Biz de çok çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık geldiğiniz için.
Çok sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz.